Hoş geldiniz Selahattin Bey.
Hoş bulduk Saadet.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Sen de iyisin.
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Bugünkü konumuz Türkiye'de çokça merak edilen bir konu, Roblox.
Hı hı.
E, Roblox bir süre önce kapatıldı, erişimi kısıtlandı. Neden kapatıldı ve ne zaman açılacak sizce?
Evet, bu konuda hem YouTube'dan hem diğer sosyal mecralardan çok sayıda mesajlar alıyoruz. Sürekli ne zaman açılacak diye bizlere soruyorlar. Bizler de bu konuyu yakinen takip ediyoruz. Roblox neden kapatıldı? Özellikle Türkiye Cumhuriyeti Devleti son yıllarda daha önce Instagram, Twitter'da olduğu gibi Türkiye'de temsilciliği olmayan ve Türkiye'de milyonlarca müşterisi olan dünya devi şirketlerinin tamamına şu şartı koşuyor. Eğer sen Türkiye'den para kazanıyorsan, Türkiye'de faaliyet gösteriyorsan, nasıl ki Amerika'da şirket kuruyorsan, nasıl ki Avrupa'nın diğer ülkelerinde şirket kuruyorsan, yani benim Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde de artık muhatap şirket kurman lazım. Bir bu. Gerçekten de bana göre çok doğru bir şey. Çünkü bu uygulamalar milyonlarca dolar para kazanıyor. Ama muhatap bulamıyorsun. Çünkü işte Amerika ya da Asya'da oluyor. Birincisi bu kapatılma nedeni. İkincisi, söz konusu oyun, yani söz konusu uygulama özellikle çocuklarımızın büyük bir çoğunluğunun giriyorlar. Burada oyunlar oynuyorlar. Orada subliminal olarak bazı mesajlarla özellikle çocuklarımızı kötü alışkanlıklara ve çocuklarımızın zihinlerini bozmaya, bağımlılığa teşvik etmeye, cinselliğe, sapkınlıklara yönelmeye ilişkin bazı olumsuz etkileri var. Özellikle bu da geleceğimiz olan çocuklar için çok büyük önem arz ediyor. Yani onları korumamız lazım. Bir diğer sebep de bu. Şimdi B T K tarafından yapılan açıklamalarda Roblox yetkilileriyle iletişim halindeler. Ve diğer nasıl ki daha önce Instagram ve Twitter'da yaptıkları gibi yine Roblox yetkilileri Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarafından bir, Türkiye'de bir temsilcilik açacaksın. İki, içeriğini düzelteceksin. Yani çocuklarımızın gelişimini olumsuz etkileyecek bütün içerikleri kaldıracaksın. Şimdi Roblox'ta bununla ilgili bazı düzeltmeler yapıyor. Benzer bir durum Roblox'la Birleşik Arap Emirlikleri arasında meydana gelmişti. Orada da Birleşik Arap Emirlikleri tarafından çocukları olumsuz etkiliyor diye kısıtlama getirmişti. Kapatmıştı Roblox'u. Daha sonra Roblox Birleşik Arap Emirlikleri'nin talebi üzerine uygulamasını güncelleyerek Roblox'un o olumsuz içerikleri düzelterek tekrardan Birleşik Arap Emirlikleri'nde açılmıştı. Benzer bir sürecin Türkiye'de de olacağını düşünüyorum. E, şu anda Roblox'un bugün on sekiz Kasım, bugün yeni bir güncelleme yapılması bekleniliyor. B T K tarafından yapılan açıklamalarda da Türkiye ile Roblox yetkilileri arasındaki iletişimin olumlu anlamda ilerlediği yönde bazı açıklamalar var. Eğer Roblox Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vermiş olduğu şartları yerine getirirse, yani o çocuklarımızı olumsuz o etkileyen etkileri kaldırırsa, Türkiye'de bir temsilcilik atarsa çok kısa sürede ben Roblox'un Türkiye'de yeniden erişime açılacağını düşünüyorum. Yani burada aslında bütün şey Roblox'un diğer Amerika, Avrupa ülkelerinde, Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki devletin şartlarına Uyduğu gibi Türkiye Cumhuriyeti Devleti kanunlarına da uygun şekilde içerik sağlayarak ve buradaki kurallara uygun hareket ederse bir an önce çocuklarımız da o çok sevdikleri bu oyuna kavuşurlar diye düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ederiz Selahattin Bey. Sosyal mecralardan çokça soru alıyordunuz, açıklama yapmış oldunuz. Değerli görüşleriniz için teşekkürler. Değerli izleyiciler, sizler de kanalımıza abone olmayı ve bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.